İkna, insanları toplumsal veya bireysel olarak belli bir fikre inandırmak, etkilemek ya da belli bir davranışı kabul ettirme eylemidir. İkna etme becerisi etkili iletişimin önemli bir unsurudur. İkna etmenin birçok yöntemi olsa da en etkili 3 yöntemini sizinle paylaşıyorum. İkna edeceğiniz konu hakkında yapılan araştırmalar, yaşanmış örnekler gibi kanıtlar düşüncenizi destekler ve inandırıcılığınızı artırır. Bu ikna yöntemine sağlam kanıtlara dayalı ve mantık temelli ikna yöntemi denir. Duygusal olmak, insan olmanın en önemli unsurlarındandır. Empati kurarak karşınızdaki kişilerin duygusal ihtiyaçlarını anlayabilir ve duygusal olarak etkileyebilirsiniz. Duygusal bağ kurarak ikna konusunu yaşanmış hikayelerle tecrübelerinizi anlatarak başarılı olacağınız yöntem duygusal ikna yöntemidir. Söylenen değil söyleyen önemli sözünden de anlaşılacağı gibi güvenilir, bilgili ve uzman kişilerin söylediklerine daha kolay ikna oluruz. Bilimsel çalışmaları örnek vererek konunun otorite tarafından desteklendiğini ve kabul gördüğünü göstererek ikna etmeye otoriteye dayalı ikna denir. Siz de bu ikna yöntemlerini uygulayarak başarınızı artırabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, takipte kalın.